Vaktin varsa şurada biraz oturalım mı? Abdullah, hiç adetim olmamasına rağmen başına gelenler üzülerek biliyorsun seni Salkım Hanım'la tanıştırdım.
Dediğin kadar da varmış. Gerçekten de çok hanım bir kadın.
Öyledir. İstedim ki bir hayat arkadaşın olsun. Hayat tek başına geçmez. Malum eski eşin. Allah rahmet eylesin.
Adını bile anma lütfen.
Ne düşünüyorsun?
Sizin de aklınıza uydum ama.
İlyas'ın çok eski dostudur.
Çok. Zamanında işte yaptık. Abdullah Bey dini bütün. Allah korkusu olan namuslu birisi. Ben kendisine sonuna kadar kefilim.
Evet. De işte bakın yani iki tane evlilik yapmış. İki karısı da ölmüş gitmiş. Şey olmasın o yani. Uğursuz olmasın. <laughs> Sıradaki ben olmayayım.
Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Ay şaka, şaka, şaka.
Ay Allah korusun. Sen bir gör, tanı. Çok iyi adam. Efendi adam. Hem sen de bak kaç senedir yalnızsın. Eşin öldü. Evlatların da büyüdüler.
Ha, geldi. Tamam bismillah. Bismillah.
Buyurun, buyurun Abdullah Bey. Hoş geldin.
İlyas Beyciğim. Rabia Hanım. Abdullah Bey.
Salkım.
Buyurun Abdullah'cığım, buyurun.
Nasılsınız?
Hamdolsun.
Hamdolsun.
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun.
Bir çay içer miyiz?
Tabii, tabii içeriz.
Zahmet olmazsa.
Estağfurullah.
Çayınızı içtiniz, tanıştınız. Hatta bizden ayrı da birkaç kere görüştünüz. Ha, oyalamak olmaz.
Yok, estağfurullah, olur mu öyle şey? Ne demek oyalamak filan?
Ya biliyorum öyle bir insan olmadığını ama Ben de zor durumda kalıyorum. Bu kadın kocasını 20 sene önce kaybetmiş. Eline erkek eli değmemiş. Kendisini evlatlarına adamış. Yani hadi Salkım Hanım'la ciddi değilsen ona uygun bir şekilde söylemek lazım.
İlyas çok açık konuşacak.
Lütfen.
Ben Salkım Hanım'la çok iyi anlaştım. Dini bütün, kıymetli, dilinden çocuklarını düşürmeyen dört dörtlük bir hanımefendi.
Daha ne?
Dahası evladımla gelinimi kaybedeli daha 6 ay oldu. Evde torunları öksüz. Şimdi çocukların karşısına çıkıp evlenmek istiyorum dersin. Kalplerini kırar mıyım diye korkuyorum.
Allah kabirlerini rahat eylesin. Günahlarını bağışlasın.
Amin.
Ama şimdi sen de biliyorsun dediğimizde yaz 3 gün. Ya seninkisi neredeyse 6 ay oldu. Ya kendine bir hayat arkadaşı aramanın ve bir kadını da yalnızlıktan kurtarmanın nesi kötü ha? Nesi kötü? Salkım Hanım nüktedandır. Ya sana yoldaş olur.
Doğru. İnsan belli bir yaştan sonra yattığı yerin boşluğunu daha bir yadırgıyor. Bir nefes istiyor yanında. Bir hayat arkadaşı.
Aynen öyle. O zaman akşam çaya bekliyorum.
Eksik olma ya. Benim için nelere kalkıştın.
Lafı bile olmaz. Yuva kurmak sevaptır. Eğer hayırlıysa Allah nasip etsin.
Amin.